Bu da abi. Şurayı çek, sağı çek. Frankfurt. Abinin saçları çek. Nasıl? Güzel değil mi?
Benim korkum yok kimseden.
Herkese sosisini yedirdin mi? <laughs> Nasıl? Toto yazıyor bak. Mesela bunda da Toto yazıyor. Bir de otuz beş basmış. Bu nedir ya? İzmir. Nasıl bir şanstır bu? <laughs>
Özlüyor musun?
Özlüyorum.
Ee, iddiası kankalar yüzde yüz K G var onen ya da iki buçuk üst banko gelir arkadaşlar. Bu videoda size kanıt olsun.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Başladı mı? Ses geliyor mu? Şu an açık mı? Yine bir. Selamünaleyküm herkese, merhaba, hayırlı işler. Arkadaşlar bir önceki videomda anladım. Sesim çok böyle yankılı ya da boğuktu ve onun için gittim, sizin için sırf gittim bir mik mikrofon aldım. Mikrofon aldım ki inanılmaz güzel ses veriyor. Bro, mikrofonu pas bir de ses ver. Ver.
Ver lan şunu.
Bro, mikrofonu aç bir de ses ver. Almanya'da. Şimdi arkadaşlar Frankfurt Store'a gideceğiz. Oradan birkaç bir şey alacağım. Ya bere, atkı olsun, bir şey olsun. Onunla birlikte maç maça geçeceğiz. Yani bugün Frankfurt'luyuz. Frankfurt maçına iddia oynamak isteyenler aşağıdaki link. <laughs> Ee, iddiası kankalar yüzde yüz K G var onen ya da iki buçuk üst banko gelir arkadaşlar. Bu videoda size kanıt olsun.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Bu videoyu bizimle bu şekilde izlemek isterseniz videoyu durdurmadan, en sonuna gelmeden benimle beraber olabilirsiniz. Şimdiden size keyifli seyirler. Hava soğudu ya bir anda. Size şöyle birazcık sağlı geldi ki insanlar geçebilsin. Burası modern bir ülke. Evet. Bizim maçlar olsaydı biz böyle bağıra çağıra gidiyorduk. Bel- belki öyle bir ekürüsü vardır. İnşallah öyle bir eküre denk geliriz. Burası modern bir ülke. Bir de burada met metro iptalmiş şu an. Metrolar da iptal. Bakalım yani ne yapacağız, nasıl gideceğiz bilmiyorum ama herhalde güzel bir şeyle gideceğiz yani. Bakalım metromuza son iki dakikamız var. iki dakika sonra metroya bineceğiz ve gideceğiz İrem Su. Tamam. İnşallah mik mikrofonun şarjı bitmez İrem. Şarjı biterse var ya. <laughs> Şarj aleti de.
Nächster Zug U sieben in Richtung Enkheim über Bockenheimer Warte und Hauptwache.
Aynen kanka. Aynen kanka. Sen bir Malvar Taç Blue al gel.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Adam hiç böyle mutsuzlar ya. İnsan bir böyle dıt dıt yapar. Mutlu musun maça gideceğin için?
Evet, çok heyecanlı.
Aferin, sağda dur. Aha, yürüyen asansör bozuk. Asansör. Evet arkadaşlar, metrodan indik. Şimdi Zeil diye bir tane yer varmış. Onun içindeymiş store. Store'a gidiyoruz. Burası Frankfurt'un kalbi. Gel. Merhaba. Hoş bulduk. Abi Türk çıktı. <laughs> Acı acıktık dedik bir şeyler yiyelim ama müşteri var.
Vallahi abi.
Maşallah maşallah.
Sağ ol, razı olsun ama zaman hani yani fazla sürmez kardeşim.
<laughs> Tamam.
Haberin olsun.
Bekleriz. Bizim de YouTube'da bir video içeriğimiz var. Orada konuksun şu an. Biz bir sıkıntı olur mu senin için? Tamam. Eyvallah, sağ ol. Bakın yeni nesil sucukçu. Adamın üstünde her şey. Yürüyen sucuk. Hiçbir şey yemedik bebeğim. Saat onda yemek yedik. Saat kaç oldu? beş oldu. Bir tane yiyelim maçtan önce. Tamam. O da olur. Bak pırıltı. on dakikaya buradayım.
Tamam kardeşim.
Tamam eyvallah, sağ ol. Biz esnafın yanındayız İrem. Öyle yalandan dolandan iş yapmayız. Oğlum burası biz bisiklet yolu mu lan?
Benim için önemli.
Burada da aynısı var. Mesela bak bu tam esnaf değil işte İrem. Bir değişik. Bu Hindistan. Evet, Zeil'a geldik. En üst katta. En, en üst katta şu an store. Bence muhtemelen store şu an fulldür. Maç günüyse eğer bugün store fulldür. Aa, ulan bir tane vurdu sanki. Aman. Welcome arkadaşlar, Frankfurt Store'a hoş geldiniz. Bugün Frankfurt'un maçına geldik ve Frankfurt'a onlar için bağıracağız bugün. Sırf onlar için. Bugün yensin diye. Niye? Çünkü oturduğumuz yerin takımı. Bizde de o zaten hastalık. Bilen bilir. Ne var? Holiganlık her zaman ruhumuzda var. Aa bak Gent. Ay yazık ya. otuz senemi yedi. Şimdi ben arkadaşlar otuz sene sonra İ Y T'den e, emekli oldum. İ Y T'nin aç açılımını herkes bilir. İ Y T. İrem. <laughs> Ne o Y T'si ne onun? Frankfurt Store. Da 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 da. Frankfurt Store. Onları da çek. yediden yetmiş. Böyle yap. <laughs> Tschüss. Adamların terlikleri bile var ya. kırk beş euro. Biraz pahalı. O zaman for formalara bakalım. doksan beş euro. Çok pahalı. Ama bizimkiler de öyle galiba ya. üç bin lira falan oldu bizimkiler de ya.
Ben mi demişim onu?
Siz dediniz abi.
Kaleci forması. Muslera.
Son anda Muslera.
Muslera'dır tek yani o forma olan. Başka bir forma yoktur yani. Ama çok dandik gibi ya sanki. Bu mu İrem? Yazı var bunda. Bu mu? Sağ mı sol mu? Bu taraf. Böyle bizim eskiden atkı katlama stillerimiz vardı bak. Şöyle yapardık. Şöyle yapardık. Şöyle olurdu. Güzel mi? Aa, buradaki atkılar da güzelmiş İrem. Bu mu bu mu? Bence bu daha klasik, daha retro. Bu. Bunu saldım. Bunu burada bırakıyorum. Hayatta yerine koymam. Benim eski işim, bıktım. İnsanlar yapsın. otuz senemi yedi. Anında baskı yapıyorlar formaya istediğin. Toto yazıyor bak. Mesela bunda da Toto yazıyor. Bir de otuz beş basmış. Bu nedir ya? İzmir. Nasıl bir şanstır bu? <laughs>
Özlüyor musun?
Özlüyorum. Evet, mik mikrofon açık. Mikrofon show, mikrofon show, mamamını mamını. Evet arkadaşlar, atkımızı aldık. Bir iki yerde bir şey içeceğiz. Arkadaşlarımızı bekleyeceğiz. Arkadaşlarımızı bekledikten sonra Frankfurt maçına gideceğiz. Hayır oy, hayır oy. Furki, buradan sana bir geçiş yapıyorum. Bir tane arkadaş ertesi gün YouTube'da göreceksiniz dedi. Ve Türk. Allah. Aman daha yeni aldık be. Taksit bitmedi ama. Ee, videoda iz, izleyeceksiniz dedi. Ben de tabii hemen cevap verince Türk olarak hemen böyle şoka girdi böyle. Aa, wow falan dedi. On, onların yanından hemen kaçtı. Çünkü benim açsa şu an şeyimi, e, YouTube'umu yüz izlenme. <laughs> Hadi. Ciao. Evet arkadaşlar, abiye söz verdik. Söz vermek vermeye benzemez. Burada biple Furkan. Ya abi boşsundur diye geldik, yine beş yüz kişi var.
Abi lütfen.
Sen benden daha daha da ünlüsün ha.
Abi sen kaç kaç tane um, takipçin var ki kardeşim?
Benim mi?
Aha.
yüz bin.
yüz bin maşallah abi.
Evet. Sen, sen, sen kaç?
Ben de <laughs> maşallah.
Maşallah amına.
<laughs>
<laughs> Orada bip var, merak etme sen.
Abi ben de belki sekiz yüz vardır ya. Türkiye neresindesin? İstanbul mu?
İzmir karşı Karşıyaka.
Mädels, ich mache jetzt direkt eure, ja?
Sen?
Direkt jetzt mache ich eure, okay?
Okey. <laughs> Ben hiçbir şey anlamıyorum çünkü.
Yok bekliyor, yok beklediler de ondan
He. Bir aydır bana diyorlar ki Almanca, Almanya, sen oradasın, sen buradasın. Ya ne oluyor ya? Daha yeni geldik ya.
çok kötü abi. Vallahi çok kötü. Geçen sene gittik. Ağam daha hayatımda gitmem ya.
Evet.
Vallahi bizi adam yerine koymuyorlar ki. Zannediyorlar biz burada paralara böyle ağaçlardan.
Uçuşuyor. Aynen.
Vallahi bak görüyorsun.
Evet, evet.
Ekmek paramızı nasıl kazanıyoruz burada?
Türkiye'de Almancı, Almanya'da yabancı.
Ya hem de ne, yabancının yabancılarıyız burada abi.
Evet.
YouTube'da ne yapıyor?
Evet. YouTube'da değil. Normal vlog.
Normal video.
Video.
Geziyorsun.
Aynen. Şimdi buradayız. Burada işsizim.
Hayırlısıyla abi.
O yüzden böyle video yapayım dedim. Video çok güzel oluyor. Güzel izleniyor. Yapalım.
Valla abi çalışmak istiyorsan bende bir mangal daha var.
Art.
Beraber yaparız istersen. Kardeş kardeşe.
Vallahi hemen hemen yapalım şurada.
Vallahi.
Ben de dururum. Ama bende hiç dil yok.
Öğrenirsin. Ketçap.
Mayo. Müşteri alırız ya. İkimiz de yakışıklıyız maşallah.
Vallahi benim derim abim derim.
Gerçekten mi?
<laughs> Senin yaşı kaç?
otuz yedi kardeşim.
Tamam, üç yaş büyüksün ben.
Vay be.
<laughs> Şovlu sosis. Herkese sosisini yedirdin mi?
Acı yedirdim abi.
<laughs> Nasıl sosis?
Acı.
Allah Allah.
Abi ketçap, mayonez.
Hepsi.
Kızartılmış soğan sever misin?
Alles.
Alles, mit allem.
Yes. Mit allem. Hepsini istiyorum, hepsini.
Acı atıyorum abi.
Acı atıyorum abi.
Acı atıyorum abi.
<laughs> Adamın dili de kalmıyor. O kadar Alman olmuş.
Sinirleniyorum yok abi ben valla.
<laughs> Eyvallah.
Afiyet olsun abi benim.
Vallahi.
Başka bir arzun var mı abi?
Sa- yoktur.
Sağ ol, razı olsun abi.
Tam maç maçtan önce tam böyle gidecek şey yani bu. Şimdi üstüne bir tane bira çakacağız. Efsane. Baya metro full şu an arkadaşlar. Şu an var ya kim kime dumduma. Böyle bir şey yok. Son anda bindik zaten. En sondayız. Abinin nasıl? Baksana şu saçlara bak. Abinin saçları çek. Nasıl? Güzel değil mi?
Benim korkum yok kimseden.
Hala ittiriyorlar. Az kaldı yani, beni şu an çıldırtacaklar beni.
Sakin ol.
<laughs> Hiçbir şey anlamadım. İki iki. Cheers.
Prost.
Prost. Prost, Prost. Arkadaşlar metroyu met, metro ile geldik maça. Bir durak atlayıp bizi indirdi yani. Ve şu an gittiğimiz araba daha güzel bir araba. Mercedes'le gidiyoruz ama taksi. O yüzden hızlı bir şekilde gitmek için buna binmek zorunda kaldık. Maçta yeniden görüşürüz. Frankfurt Mainz maçına hoş geldiniz. Nice. <laughs> Çok güzel. Bu da abi. Şurayı çek, sağı çek.
Frankfurt! Atmosfer inanılmaz. Atmosfer çok güzel. Burada eee, herkes gayet mutlu ve sakin. Az sonra arkadaşım olan Thomas'a, ona beş tane bizim ülkemizle alakalı bir soru soracağım. Şu an çok fazla ses olabilir. Tam net sesimizi alıyorsunuz mu almıyorsunuz mu onu da bilmiyorum. Ama şu an burada atmosfer çok güzel. İlk yarı bittiğinde sizle görüşeceğim tekrar. İlk yarı bitti. Maç şu an sıfır sıfır. Benim ilk buradaki Alman arkadaşım Thomas'la beraberim.
About uh, you are his first German friend, and uh, now he's talking about me that uh, we are all together with his girlfriend.
Onun kız arkadaşı Melis'le beraberiz ve senin ilkokul arkadaşın. O yüzden bugün çok güzel bir etkinlik yapıyoruz.
I think you're ruining the video, man.
Bugün çok güzel bir etkinlik yapıyoruz ama ona beş tane bizimle alakalı soru soracağım.
No, but he wants me to translate.
Onu da Melis bize şey yapacak ve üstüne Thomas'a soracağız.
Hi.
Bizim ülkemizden bildiği en iyi futbol kulübü ya da bildiği futbol kulübü nedir? Hangi futbol kulübü?
Okay, uh, which uh, football club uh, do you know the, the best in our country, in Turkey?
Kaf, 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 sin, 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 kaf, sin, kaf, sin, kaf.
Kalsın, kalsın, kalsın. Hiçbir baskı altında bırakmadan ona direkt kendi kendine dediği laf bu. Tamam, ikinci bildiğini diyelim. O da kız arkadaşının sevdiği kulüp.
Okay, the second one that you know, another club in Turkey, for example, um, I will kill you.
Fenerbahçe.
<laughs> Ben ya Fenerbahçe dedi.
We will have a fight. <laughs>
<laughs> Hayır dedi Fenerbahçe, okey. İkinci sorumuz ise <laughs>
And the third one, <laughs> you will say that. <laughs>
The, the third club that I know in Turkey, the Ankara Sports, something like that.
Yeah, I will.
<laughs> Ankara Sports Club.
Ankara Spor mu? Ankara Spor Kulübü mü var?
<laughs> It's Galatasaray.
Bu nereden biliyor bunları? <laughs> Ankara senin istediğini kesinlikle söylemeyecek.
Now he said it.
Evet, yes. Tamam, olsun, önemli değil. God. O da güzel. İkinci soru. Alman kızları mı, Türk kızları mı?
Are you?
Söyle.
The second question is German girls or Turkish girls?
<laughs>
May I say Kurdish?
Aa, ne dedi?
<laughs>
I will. Uh, are you?
Alman dedi ki bozuldu.
Uh, are you wanna fight?
Ya bak bu sefer kav kavga etmek yok.
<laughs>
Normal konuşuyoruz. Üstüne de alınma.
Now, please answer the question.
It's a, it's a, a Turkey.
Türk kızları mı diyor? Türk kızları mı diyor?
Now he's telling <laughs> Turkish girls.
<laughs> Üçüncü soru. Üçüncü sorumuz. Ee, bizim Türk fut- futbolundan en iyi bildiği bir tane fut futbolcu ismi söylesin.
Do you know any uh, Turkish football player, like the best one?
Oh, the one that I like the Voldemort of Turkish football. The, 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 that you may not say the
Voldemort?
Futbol player.
name. Ah, I know him. The one that is like disappeared. That's now living in the U S. It's um, ah, that's super famous Galatasaray player.
Kim?
Yeah, are you, I think you're talking about Hakan Şükür.
Kim?
Yes, exactly.
Hakan Şükür.
Hakan.
Hakan Şükür. No, FETÖ, FETÖ. <laughs> Başka, başka. Later, later. Değiştirsin.
Yeah, he's like the Voldemort.
Why are you going politics?
<laughs>
Hakan Şükür nereden biliyor ya?
<laughs> Don't go, don't go politics.
elli yaşında mı?
<laughs> It's not Turkish.
Uh, Podolski.
<laughs>
<laughs> But Lukas Podolski is Turkish than me.
Mesut Özil. <laughs>
<laughs>
Dördüncü sorumuz. En sevdiği Türk yemeği.
Uh, what is your favorite Turkish food?
Döner. Döner box. <laughs>
He loves döner.
Döner. Döner seviyor. Soğanlı mı soğansız mı?
Oh, onion or without onion?
Hmm? Onion.
Soğanlı. Full. Al, al, let's go. <laughs> Beşinci sorumuz. En çok sevdiği Alman birası.
Uh, what is your favorite German beer?
Beer.
Yes.
Yeah, which one is your favorite German beer?
The Tannenzäpfle.
Rothaus.
Rothaus Tannenzäpfle.
Yeah, Rothaus.
The one we had it on our way.
The one we had today. Ee, bugün aldığımız, bugün bugün aldığımız, evet, Rothaus.
Bana söyle. Bugün aldığımız o bira. Şey, ha tamam.
No! I got a new one.
Hayır.
Bunch.
<laughs>
Bunch. Bunch. I got a new one. It's Bunch, of course. <laughs>
Yeah, but Bönsch is from Bonn.
Ne?
Yeah, but Bunch is a new love. It's uh, it's like an affair.
Bonn'a gittiniz mi?
Yok, gitmedim.
Ee, Bonn diye bir yer var, Köln'e çok yakın. Onun özel bir onun özel bir birası var. Ee, adı Bönsch.
O birayı söylüyor. Tamam.
Ve yeni favorimiz o. Tadı gerçekten çok güzel. <laughs> Öneriyoruz, tavsiye edilir.
Anladım.
<laughs>
<laughs> Ben bilmiyorum ama onunla birlikte yavaş yavaş içeceğiz. Bugünler, e, bugün de çok güzel bir gün geçirdik. Beş tane soru sorduk. Aklımıza gelen bunlardı. Eğer sizin de daha farklı bir şekilde video yapmamızı istiyorsanız alta istediğiniz soruları yazabilirsiniz.
Really? He's
Tamam.
Lütfen, lütfen.
becoming an influencer.
<laughs>
E, last kaf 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 sin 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 kaf sin kaf kaf is son.
Yes, yes, yes.
Okay.
Okay, do it.
One, two, three, four. Kaf kaf kaf.
Kaf, kaf, kaf. Sin, sin, sin. Kaf, sin, kaf, sin, kaf.
Kaf si kaf si kaf. <laughs> Koçum benim.
Unbelievable.
<laughs>
<laughs> Nice.
Are we clear?
Teşekkürler.
Ay, teşekkürler.
<laughs>
Danke schön.
Dankeschön.
Türk için. <laughs>
<laughs> Türk gücü. Hakem şu an VAR'a gitti. Şu an Frankfurt bir gol attı. Ama VAR'da şu an check yapılıyor.
Neye anlatayım hocam? Benden ne istiyorsun tam olarak?
Ona göre bir daha bağıracağız. Şu an zaten normal bildiğin sanki burada doğmuş gibi bağırdım yani. Çok ilginç yani. Ve bayağı da güzel bir atmosfer var şu an. İnşallah Frankfurt verdi! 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 Ahmet Çakar verdi! Ya! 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 <laughs> Evet! Şu an Frankfurt. <laughs> Furkan burada biple. Doğduğun yer değil, doğduğun yer değil, doğduğun yer önemlidir ama ben her zamanki doğduğum yerdeyim. Her zaman Karşıyaka. Dakika doksan artı beş verdi ama şu an zaten yeneceği çok belli Frankfurt'un. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.